Erlik Han ve Yeraltı Dünyası. Karanlığın Kapısı. Gözlerinizi kapatın. Şimdi sizi kadim Türk bozkırlarının soğuk rüzgarına götürüyorum. Atlıların nallanışları yankılanıyor, davul sesleri göğe yükseliyor. Bir şaman ateşin başında trans haline giriyor. Dudaklarından eski bir dua dökülüyor. Birden gözlerinizin önünde iki kapı beliriyor. Biri göğe açılan ışık dolu bir kapı. Diğeri ise karanlık, sisli ve korkutucu bir geçit. İşte bu kapının ardında Türk mitolojisinin en gizemli ve en ürkütücü varlığı yaşar. Erlik Han, yani yeraltı dünyasının efendisi. Ama kimdir bu Erlik Han? Gerçekten bir şeytan mıydı? Yoksa bozkırların insanlarına evrenin dengesini anlatan bir sembol müydü? Türk mitolojisinin kozmosu. Türklerin evren anlayışı basit değildi. Onlar gökyüzünü, yeryüzünü ve yeraltını birbirine bağlı bir düzen olarak görüyordu. Gök tanrı, Tengri, yüceliğin, düzenin ve aydınlığın kaynağıydı. Yeryüzü, insanların yaşadığı, iyilik ve kötülüğün bir arada bulunduğu denge alanıydı. Yeraltı dünyası, karanlıkların, cezanın ve ruhların mekanıydı. İşte buranın hükümdarı Erlik Han'dı. Mitolojiye göre Tanrı Tengri, evreni yaratırken Erlik de onunla birlikteydi. Ancak zamanla Erlik kibirlendi, yaratıcı güce ortak olmak istedi. Bu yüzden gökten kovuldu ve yer altına sürüldü. Tıpkı birçok mitolojide olduğu gibi, Hristiyanlıkta Lucifer'in gökten düşmesi, Yunan mitolojisinde Titanların Olimpos'a karşı çıkışı, Türklerin hikayesinde ise bu rol Erlik Han'a düşer. Erlik Han'ın tasviri. Erlik Han destanlarda şu şekilde anlatılır. Kara sakallı, kara elbiseli, elinde demirden kamçı, başında boynuzlu bir taç. Çoğu zaman yanında yedi oğlu ve dokuz kızı vardır. Onun nefesi bile ölüm getirebilir. İnsan hastalıkları, felaketler, kuraklıklar, bunların ardında Erlik'in parmağı olduğuna inanılırdı.
Ama dikkat edin, Erlik sadece bir şeytan değildir. O, evrenin dengesinde gerekli bir güçtür. Ölüm olmazsa yaşamın kıymeti olmaz. Karanlık olmazsa ışığın anlamı kalmaz. Türk mitolojisi bize tam da bunu anlatır. Şamanların yolculuğu. Eski Türk şamanları Erlik Han ile iletişim kurabileceklerine inanırlardı. Bir şaman hastalanan birinin ruhunu kurtarmak için trans haline girerdi. Ruhunu göğe ya da yer altına gönderirdi. Eğer yol yer altına düşerse şaman Erlik Han'ın sarayına gitmek zorunda kalırdı. Saray kara demirden yapılmış, önünde yedi kat kapı bulunan korkunç bir mekandı. Erlik'in huzuruna çıkan şaman ona hediyeler sunardı. Siyah koç, kara tavuk, demir parçaları. Eğer Erlik razı olursa hastanın ruhunu serbest bırakırdı. Eğer olmazsa ruh sonsuza kadar yer altında kalırdı. Erlik'in çocukları. Mitlerde Erlik Han'ın yedi oğlu ve dokuz kızı vardır. Oğulları dünyaya hastalık, savaş ve felaket getirir. Kızları ise insanların aklını çeler, kötülüğe sürükler. Ama ilginçtir. Bu anlatılar halkı korkutmak için değil, uyarmak için vardı. Bir kişi açgözlü, kibirli, zalim olursa Erlik'in oyununa düşeceği söylenirdi. Böylece mit aslında ahlaki bir öğretinin aracına dönüşüyordu. Erlik ve modern yorumlar. Bugün bazı araştırmacılar diyor ki, Erlik Han aslında eski Türklerin bilinçaltında kötülüğün sembolüdür. O ölüm korkusudur. O açlık ve kıtlıktır. O insanın kendi karanlığıyla yüzleşmesidir. Ama aynı zamanda Erlik Han olmadan Türk kozmolojisinin dengesi tamamlanmaz. Çünkü gök tanrının ışığını anlamamız için Erlik'in karanlığına bakmamız gerekir. Bir şamanın yolculuğu. Haydi şimdi size küçük bir hikaye anlatalım. Bir zamanlar Altay Dağları'nın eteğinde bir şaman yaşardı. Köyde bir çocuk hastalanmıştı. Gözleri kapanıyor, nefesi kesiliyordu. Halk şamanı çağırdı.
Şaman davulunu çaldı, dumanlar arasında gözleri devrildi ve ruhu yolculuğa çıktı. Önünde iki kapı belirdi. Göğe çıkan ışıklı kapı ve yer altına inen kara kapı. Ruhu kara kapıdan indi. Yedi kapıyı geçti, sonunda Erlik Han'ın sarayına vardı. Erlik kara tahtında oturuyordu. Sakalı yere kadar uzanıyordu. Şaman diz çöktü, kara bir koç kurban etti ve dedi ki: "Ey Erlik Han, bu çocuğun günahı yok. Onu bırak, ruhunu geri ver." Erlik gözlerini kısarak baktı. "İnsanlar her zaman günahsız değildir. Ama sen cesurca geldin. Git, bu seferlik ruhu al. Ama unutma, herkes er ya da geç bana gelir." Şaman gözlerini açtığında çocuk nefes almaya başlamıştı. Köy sevinç içindeydi ama şaman biliyordu. Erlik Han her zaman oradaydı, gölgeden bakıyordu. Erlik Han'ın gerçek mesajı. Erlik Han'ın hikayesi sadece bir korku masalı değildir. O bize şunu anlatır. Karanlık, kötülük ve ölüm hayatta vardır. Ama onlardan kaçmak yerine yüzleşmeyi öğrenmeliyiz. Erlik Han, Türk mitolojisinde kötülüğün efendisi gibi görünse de aslında evrenin dengesinin bir parçasıdır. Ve belki de atalarımızın asıl mesajı şuydu. Işığı arıyorsan önce karanlıkla tanışmalısın.